Dil bilmek, iş, okul, seyahat ve daha birçok alanda büyük bir öneme sahip olurken dil kurslarına da hem istek hem de ihtiyaç artıyor. Konuyla ilgili dil kursu müdürü Duygu Danacı Niğde Anadolu Haber'in sorularını yanıtlıyor.
İnsanlar genellikle seyahat, iş yeri ya da eğitim amacıyla İngilizce kursuna ihtiyaç duyuyorlar. Ve biz Avrupa onaylı sertifika verdiğimiz için sertifika almaya gelenler de oluyor.
Peki kursun içeriği nasıl? Neler var kursun içeriğinde?
Kursumuzun içeriğinde birçok dil eğitimi veriyoruz ama en öncelikli olan genel İngilizce kurslarımız. Genel İngilizce kurslarımız 6 seviyeden oluşuyor. A1, A2 başlangıç, B1, B2 orta, C1, C2 ileri düzey İngilizce seviyesi olarak.
Haftada ne kadar ders saatleriniz, hangi günler?
Kur kur ilerliyoruz biz. Bizim bir kurumuz toplamda yaklaşık 72 saat sürüyor. 9 haftalık bir süreç. Haftada 2 gün 8 saat olacak şekilde. Hafta içi seanslarımız ve hafta sonu seanslarımız var. Hafta içleri akşam 6'da başlıyor, 8.30-9 gibi bitiyor. Hafta sonu sabah 9'da başlıyor, öğlen 12'yi 10 geçe bitiyor.
Peki çok fazla online olarak internet üzerinden kurslar açılmaya başladı. Bunun etkisi size oluyor mu?
Bize çok bir etkisi yok çünkü biz hem online olarak hem de yüz yüze olarak eğitim veriyoruz. Online paket tanımlıyoruz öğrencilerimize dil portfolyosu şeklinde. Oradan A1 seviyesinden B2 seviyesine kadar İngilizce videoları izleyebiliyorlar, kelime çalışmaları yapabiliyorlar. Ama yüz yüze eğitimde daha çok konuşma odaklı bir eğitim verdiğimiz için derslerimizin %80'i konuşmadan oluşuyor, %20'si gramer, okuma yazmadan oluşuyor. Yani online olarak devam eden İngilizce kurslarında sadece gramer odaklı eğitim veriliyor. O yüzden bize pek bir sakıncası olmuyor yani.
Tabii ki gireceğim sınavda İngilizce sorulmayacak ama hayatımızda çok önemli bir yere sahip çünkü uluslararası bir dil. Herhangi bir turist falan geldiği zaman ona derdimi anlatabiliyorum. Onlar da derdini bana anlatabiliyor, anlayabiliyorum.
Günlük hayatta birçok defa akademik makale okuyorum. Araştırdım tarih konuları olsun falan. Türkçe'de çok eksiklik görüyorum yani özellikle antik çağda olsun vesaire vesaire. Tabii mecburen yabancı kaynaklara, yabancı araştırmacıların makalelerine bakmak zorunda kalıyorum. Çok önemli yani akademik anlamda benim için çok önemli. Ha bilmiyorum diğer insanlar ama benim için böyle. Teşekkür ederim.
Peki şu an seviyeniz nasıl?
Şu an B1. Geliştirmeye çalışıyorum. Kurs alıyorum. Evet. İnşallah üniversiteye kadar, şu an sınav sene üniversiteye kadar bir C seviyesini görmeyi planlıyorum.
Etrafta konuşurken turistler falan karşılaşınca önemli yani İngilizce konuşmak.
Peki kurs düşünüyor musunuz? Yani online'dan da verilen kurslar var.
Ya evet, uygulamalar falan da var ama bilmem yani düşünmedim henüz şu anlık.
Yani ben sırf kelime haznem var ama konuşma yok. O kelime haznesiyle anlaşabiliyorum Alanya'daki komşularımla, arkadaşlarla.
Peki siz online mı tercih edersiniz yoksa yüz yüze mi eğitimi İngilizce olarak?
Yüz yüze, yüz yüze tabii.
Daha sağlıklı mı?
Evet.
Göz temasının <laughs> kuvvetli olduğuna inanıyorum.
İngilizce bilmediğim için yorum yapamıyorum ki.
Öğrenmek istiyor musunuz peki?
Öğrenmek isterdim ama yaşım geçti. Valla bu saatten sonra hiç uğraşmak istemiyorum. Hayat beni çok yordu çünkü.
Bizim için lazım İngiliz dili ama ben yeni öğreneceğim. Burada yeni geldim ben.
Gerek duyuyor musunuz İngilizceye?
Evet.
Nerelerde kullanabilirsiniz öğrenirseniz?
Dışarı yurtta. Dışarı yurtta kullanabilirim.
Peki alacağınız kursu online mı tercih edersiniz yoksa yüz yüze mi? Daha
Yüz yüze.
Hayatımızda önemi çok ama bilgimiz az.
Kullanmıyor musunuz İngilizce?
Yani çok az.
Biliyor musunuz peki?
Az seviyede.
Peki bir kursa yazılacak olsanız online bir kurs mu tercih edersiniz, yüz yüze mi?
Fiziki yüz yüze tercih ederim. İki defa yazıldım. Kullanmadığım için geri kaybettim İngilizceyi İzmir'de. O yüzden kullanmak lazım. Yani yaşamak lazım. Sadece kursta olmuyor, onu söyleyeyim ben.
Öğrenseniz hangi alanlarda kullanırsınız?
Ben inşaatçıyım. Maalesef Türkiye'de çok kullanılmıyor inşaatçı alanında.